Hey, bir gemi olmaya hazır mısın? Evet, bir gemi. Mesela böyle bir gemi. Oh yeah. Bugün sizlerle birlikte World of Warships oynayacağız. World of Warships tamamen ücretsiz bir oyun. İster kendi başınıza ister arkadaşlarınızla geminizi yosun tutturana kadar oynayabilirsiniz. World of Warships'i açıklamadaki linkten ücretsiz bir şekilde hemen indirebilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğümüz davet kodunu kullanarak oyun içindeki bu harika özelliklere sahip olabilirsiniz. Eğer bir gemi olmak istiyorsan hemen oyunu indir. Şu ekrana baktığımda kafam çok karışıyor ve hani o yüzden hiç önemsemiyoruz. Gözümüzün ilk gördüğü şeye gidiyoruz. Aha. Savaşta herhangi bir komutan becerisi olmadan. Aa becerim. Oo. Oo ye. A ye. A yükleniyor yetenek. A kafa. Of doksan sekiz oyuncu, yüz yedi o doksan. Karar ver oğlum. doksan sekiz mi yüz yedi mi? yüz sekiz. Aa kararını veremiyor. Geminin can puanı bittiğinde gemi yok olur. Ne? <laughs> Nasıl yani ya, şaka yapıyorsun ha. Aa ama yağmur yağıyor bu hava. Of ne güzel lan gemi detayı. Bu havada da dışarı mı çıkılırmış ya yağmurda?
Battle starts.
Battle starts. Okay captain. Şu anki girdiğimiz oyunun amacı A, B ve C bölgesini ele geçirmek. Ben A bölgesine gitmek isterdim ama hiç umurumda değil. Zerre, ben direkt savaşa gitmek istiyorum. Beni savaşa götür. Şimdi gemim çok yavaş gidiyor ama ben ne yapıyorum? Iları, ıları. Full speed, full speed, full speed. Enişte ne yaptık? Sattın mı gemiyi? Hey. Eniştenin gemi güzelmiş abi. Gemide kaplama mı var? Aynen. Oo havli. Ben de istiyorum. Bu arada otopilot var. M'ye basıp da buraya tıklarsam kendi gidiyormuş. Ya, ya. Ya biz zenginler gemiyi kullanmıyoruz ya. Aha düşman görüldü. La kırmızı şort diye gel oğlum buraya. <laughs> Şimdi buna direkt sıkabilir miyim? Apa. Aa şu benim. Bak şu benim gidiyor. Gidiyor. Biraz geç gidiyor sanki. Otopilot disable disable. Vurdun mu? Oo vuruyordum lan, bir dakika. Şuraya atsam şöyle. Önden önden vur. Ha ortada bir ivme var da şöyle bir geçme ivmesi var, onu tam ayarlayamıyorum şu esnada. Oo tatil köyü güzelmiş. Köy halkı. Bizim böyle köyümüz vardı da biz mi gitmedik be? Gemi ya. Hadi canım ya. Gemi yanıyor mu? Nereden bildin ya? Oğlum sudayız lan. Ters çevirin, düz çevirin. Bunu da ben mi söyleyeyim?
Problem solved, sir.
Problem so işte bak bak benim zeka, beyin çalışıyor. Anlıyor musun? Bunu da ben mi söyleyeyim? Gemiyi ters çevir, düz çevir. Şöyle önüne fırlatayım şöyle bak. Bak şu benim, bak şu sarı. Adam öldü lan. Benimle alakası yok. Ben bir şey yaptığımı zannetmiyorum. Gemi olmak istedi. Bak gidiyor gidiyor. Oh oh altı yüz ben, ben vurdum da sayı çıkıyor. Okey. Tamam. Şimdi altı yüz doksan doksan vurdum. yedi yüz işte. Düz hesap yedi yüz kardeşim. Solda gemimin canı varmış. Oh yeah. Ölmeyeyim. Ölünce yeniden doğmayayım diye biliyorum. İkinci silah çek. İkinci topu çek, topu. To- topu değiştirdiğin zaman aşağıda bir süreç çıkıyor. Muhtemelen adamlar A topundan B topundan koşuyor. Çılgın koşucular. Uzaklaştır, uzaklaştır. Lan oğlum la gebere lan. Tamir et oğlum, tamir. Allah bela. Ay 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 ay. Adamlar ay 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 çok kötü olduk. Çok kötü olduk. Allah cezanı vermesin. Gavur tohumu. Bas bas. Bas. Aaaa!
Aa! Böğrüme vurdular. Böğrüm ağrıyor. Aa! Ya oldu mu şimdi bu? Güzel yanıyorum ama. Şşş. Aa, ters çevriliyor. Oo, dediğime geliyorlar. Ters çevir düz çevirim. What? <laughs> Şey böyle. Yavaş yavaş giderken canı sıkılıyor. Öf, yeter ya falan. Bana çarpacak. Lan benim varım burada. Ben varım. Nereye geliyorsun? Düşman düşmanmış, tam sıkıntı yok. Ay şu gemiye bak. Bu benim değil, başkasının ama. Ay Allah'ım adama bak. Bir bana bak, bir adama bak. Adam gemi olmamış. Gemiyi direkt sahiplenmiş. Gemi doğmuş adam. Baba baba aşağıdan falan ateş ediyorlar. Maşallah dediğim iki gün yaşamıyor. World of Warships. Aa kolum. Aa, aa. <laughs> Zafer. Yay. Kolum niye acıdı lan? Şimdi bu ekrana geri döndük. Ben size oyunun başında, ben size videonun başında şey demiştim. Bu ekran umurumda değil demiştim yani. Benim umurumda değil ama gerçekten umurunda olanlar için e, yeterli bilgiyi sunuyor. En basitinden örneğin geminin üzerine tuttuğunuz zaman geminin güç kabiliyetini falan gösteriyor. Her geminin farklı farklı gösteriyorlar bu şekilde. Mesela bak burada uçak savar savunması varmış şu gemide. Şu abimizde. Oo. Mami bak şurada yatsam olur. Şurası bana okey. Sıkıntı yok ya. Uyurum ben şurada. <laughs> Ee, mesela bu abimizde ne varmış? Bu abimizde pehlivan gücü. Bu, bu ne oğlum ya? What? Direkt uçak. Aa, uçak gemisi. Aa! Şuna bir bakar mısın mami? Oğlum çok iyi değil mi? Direkt uçaklı uçaklı böyle. Bu gemiyle oynasam ne olur ki? Ben bununla oynamak istiyorum mesela. Ha, şununla, ben bununla oynamak istiyorum. Ben de uçağı uçurtmak istiyorum. Uçak uçurtacağım. Uçak pilotu seçimi bir iki üç. Kalkış F iniyor. What? Uçağı ben mi yönlendiriyorum? Atıyorum bas. Bas mesela. Dur oyun başlayacaktır. Ha. Bas mesela. Uçağı kim? Aa! What? Oğlum oyunda uçak oluyormuşsunuz. Nasıl yani? Nasıl yani? Lan uç uç uçmayı bilmiyorum. Uçak olacağımı kimse söylememişti. <laughs> Nasıl yani ya? Ha, bunu da yapabiliyor olması güzelmiş. He bak şimdi gidiyor, bombalıyor, geri dönüyor, F ile geri iniyor uçak filo şeyine. He. Ben gemicilik oyun diye girdim. Bu ne ya? Uçak ya, uçak uçuruyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube'dan kazandığım parayla uçak aldım, görüyorsunuz. Gemi düşman uçakları tarafından tespit edildi. Bana ne ya? Beni ilgilendiren bir durum var mı arkadaşım? Ha? Var mı? Yok. Beni alakadar etmiyor. Ben ortada ben ben gezmeye çıktım böyle. Takılıyorum. Tatil, keyif. Oo, bana falan sıkmak siz hayırdır yeğenim. Hey. Şş, alo. Oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Uçak kontrol edemiyorum. Geri dön, geri dön. Geri dön. <laughs> Ya oraya da değil. Kanka ne yapıyor, kendine gel. <laughs> Aa, gemiye geri dön. Şimdi demin bu uçakları kullanamadım. Bu sefer kullanacağım. Bu sefer başaracağım. Uçağı da kullanabileyim istiyorum. Sen her şeyi yapabilirsin. <laughs> Çünkü senin inanılmaz bir gücün var. Ve sevgin de var. Birazcık da uçağın var. Agalarla ben. Rüzgarınız bol, deniziniz sakin olsun. Ne güzel bir şey, ne, ne övgü falan herhalde. Çok bünyem kabul etmedi. <laughs> Bak şimdi bak. Şimdi şöyle aç, önce basacağız.
Yeşil oluyor, oluyor, oluyor. Çok geç kaldı. Of, çok geç kaldık. Çok geç bastık. O adam beddua etti muhtemelen. Rüzgar boldayken böyle hani kanatları, uçağın kanatları falan sallansın da. Bed Aa, beddua, kötü dua. Beddua kö- Bu da teorik olarak doğru olduğunu düşündüğüm bir saçma bir bilgi. Böyle bastım. Geliyor, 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 geliyor. Hadi, hadi az daha. Şimdi. Oh yeah, vurdum. Sonunda be. Çok çok güzel vuracağım buna. Çok güzel. Bir buçuk kilometre, bir kilometre basıyoruz. Geliyor. Oh yeah. Zınk. Nasıl patlattım gördün mü? Nasıl patlattım? Ha? Dön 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 dön. Agalar, agalar G G. Agalar iptal. Allah aşkına gemiye dönelim. Gemi kalmamış. Gemi, gemi, gemi patlamış benim. Ah be. Yeah. Aa işte bana böyle araziyle gelin ya. Hani çok basit olsun, anladın mı? Ben ileri o geri ve bomboş olsun istiyorum ben. Etrafta buzullar var. Yeter, tamam, bu kadar doluluk yeter. Fazlası, fazlalığı lüzumsuz. Fulluz. K T S kilometre time saniye ne ne ne? K T S ne bilen var mı? Şimdi dörtte T'de bir şey var. T ne yapıyormuş? Can mı veriyormuş gemiye? Güzel. Gemiye can veriyorsa iyi. Nereden gel? Aa, bana mı geliyor ya? Ne oluyor? Oğlum nasıl atıyorsun oradan ya? Bak ben de attım mesela. Bak şunlar benimki. Bak gidiyor öyle. Vurur diye umuyorum. Vuramadı. Zing. Bak onunki de ne güzel geliyor lan o. Bana geliyormuş falan böyle. Ne güzel geliyor falan. <laughs> Vurabildim mi? Şuraya mı ateş edeceğim, şuraya mı? Orayı hala çözemedim. Muhtemelen oraya değil. Çünkü buraya yapsaydım daha uzağa gidecekti. Gemi nereye kayboldu? Bak yok oldu. Karşıdakiler bot değil bu arada. Ha. Oh yeah. Oh yeah. Etkisizleştirme. Oh yeah. Nasıl vurduğumu bilmiyorum ama oh yeah. Oyunu çok fazla sorgulamayın. Oyunu sorgulamayın. Bak böyle otuz saniye ne diyorsunuz? Aha, oha. Oha ya. Mermi değiştirdim, otuz saniye bekleme süresi verdi. Direkt gemiye çakarım daha iyi lan. <sighs> Mermi değiştirme süresi niye bu kadar uzun? otuz saniye mermi değiştirme mi olur oğlum? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel, benim gemim dönmüyor, gel. Bu gemi yavaş gemi almışız. Keşke bir önceki gemiyi alsaydım. Oğlum öldüm lan. Yangın çıkartmam. Lan T T T can ver, can can. Can can. Ah! dört bin mi lan, bu gemi daha iyiymiş. Boş ver önceki gemiyi. dört bin vuruyorum lan. Yakından olduğu için emin de umurumda değil. Come on. Come on. Herkes bana saldırıyor. Orta balı gibi oldum. Niye ben gittim ki? Bu yüzden millet kaça kaça oynuyormuş demek ki. Aa.
Bak şimdi bak bak bak. Ah. Gemi yanıyor diyor. Çok da umurumda. Ah. bin üç yüz vurdum. Çok güzel. Gemi de yani. Suya daldırıp çıkarın, suda değil misiniz? Gemi yanıyor ne demek ya? Sudasınız siz ya. Vur vur inlesin yer gök dinlesin vur. A, bana vurma. Ge öyle, öyle değil, öyle değil o. Bana değil o. Ben ona kastettim. Bana değil. He, gemi büyükse hasar da büyük. Ama hareket kabiliyeti de büyük. Zor. Gemi küçükse hasar da küçük ama hareket kabiliyeti hızlı. Okey. Okey. Tamam, bu maçı kaybedeceğiz zaten. Bu videodan bu kadar. Açıklamadaki linkten oyunu indirdikten sonra davet kodunu kullanmayı unutmayın. Ben Enes ve çıktım. Bye.